Efendim buyurun, buyurun. Eviniz burası.
E kapıyı açmadınız.
Olur mu ya? Kapı açık.
E hani açık değil.
Açık işte.
Ev orası mı?
Evet.
Lan orası merdiven altı.
Merdiven altı deyip geçmeyin. 0 metrekare, 0 artı 0, neşeli, huzurlu, fare yuvası, pardon, aile yuvası. Merkeze yakın, hastaneye, postaneye, pastaneye 5 dakika.
Baba tutalım.
Buyurun evi gezdireyim. Nasıl? Harika değil mi?
Tavan boyu biraz sorun gibi.
Ayağa kalkmadığınız sürece bir sorun olmaz.
Isınma işini nasıl yapacağız?
Dua ederek.
Ne duası ya?
Kış aylarının soğuk geçmeme duası.
Yazın soğutma işini nasıl yapacağız?
Kapıcı haftada 2 gün merdivenleri yıkıyor. E siz de merdiven altındasınız. O bir serinlik veriyor var ya, buz gibi yapıyor burayı. Yazın o sıcak günlerde buraya gelip serinliyordum ben.
Baba tutalım.
Lan sen de her yeri tutalım diyorsun ha. Bura olmaz.
Biraz daha çıkamaz mısınız bütçe olarak?
8.000'i zorlayalım.